Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 9. sınıflar 1. dönem 2. kimya yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlamadan önce bu yazılı sorularına ve daha fazlasına yazılıdayım.net adresimizden ulaşabilirsiniz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. İlk sorumuz doğru yanlış sorusu. Bakıyoruz. Mendeleyev'in periyodik sisteminde elementler atom kütlelerine göre sıralanmıştır. Evet, doğrudur. Mendeleyev'in periyodik sistemine göre atom kütlelerine göre sıralandı. Doğru. Magnezyum element atomunun birinci iyonlaşma enerjisi alüminyum element atomunun birinci iyonlaşma enerjisinden büyüktür deniliyor. Biz iyonlaşma enerjisi için periyodik tablo hakkında ne bilmekteyiz? Soldan sağa doğru gidildikçe, yani şu ok yönünde arkadaşlar, iyonlaşma enerjisinin artacağını söyleyebiliriz. Buna göre buradaki bize verilen elementlerin yerlerini bir belirleyelim. Magnezyumun 12 tane atom numarası var. Bunu yerleştirdiğimizde 2, 8, 2 olacaktır. 3. periyot 2A grubu. Alüminyuma baktığımızda 2, 8, 3 şeklinde 3. periyot 3A grubunda olduğunu söyleyebiliriz. Yani 2A grubuna magnezyum, 3A grubunda alüminyum. Hangisininki daha fazla olacaktır? Soldan sağa doğru gidildikçe artıyorsa alüminyumun iyonlaşma enerjisi daha büyük olacaktır. Ama burada tam tersi denildiği için yanlıştır. Bütün metaller oda koşullarında katı haldedir deniliyor. Yanlış. Bütün metaller demesi yanlıştır. Çünkü bir tane bu durumu bozan metalimiz var. O da civadır. Civa oda koşullarında katı halde değil sıvıdır arkadaşlar. Bu yüzden bu ifademiz yanlış. Bütün metaller denildiği için. 2882 elektron dizilimindeki element 3. periyot 2A 2. grup elementidir deniliyor. Baktığımızda katman sayısı kaç tane var? 1, 2, 3, 4. 4 katmanı var. O zaman 4. periyotta olması gerekiyor. Ve kaç A? Evet, değerlik elektron sayısı 2 olduğu için ikinci grup elementidir. Bu doğru olacaktır. Ama burada periyot yanlış verildiğinden dolayı bu ifademiz de yanlış olacaktır. Devam edelim. Periyodik sistemde elektron ilgisi en büyük element flor elementidir deniliyor. Yanlıştır. Flor değil, klor olacaktır arkadaşlar. Bunu da bilmekte fayda var. Önemli bir bilgi. Yıldızımızı atalım. İstisna olarak kabul edebiliriz. Bu ifademiz de yanlıştır. Devam ediyoruz doğru yanlış sorularımızla. Kovalent bileşikler elektron çiftinin atomlar arasında ortaklaşa kullanılmasıyla oluşmaktadır. Evet, doğru. Kovalent bileşik dediğimizde iki tane ametal elementiyle oluşturulacaktır. Ve bu ametal elementleri elektronlarını ortaklaşa kullanacaklar. Eğer iyonik bağlı bir bileşik denilseydi o zaman elektronlarını alışveriş şeklinde kullanacaklardı arkadaşlar. Devam edelim. Aynı cins ametal atomları arasında olan kovalent bağlı bileşikler polar kovalent bağlı bileşiklerdir deniliyor. Aynı cinste oluşuyorsa polar değil apolar olacaktır. Yani kutupsuzdur arkadaşlar. Örnek olarak işte O2, F2, Cl2, Br2 bunlar verilebilir. Bunların hepsi apolar kovalent bağ içeren bileşiklerdir. O yüzden burası yanlıştır. Polar denildiğinden dolayı.
İyonik bileşikler anyonlarla katyonlar arasında meydana gelir. Doğrudur. Anyonlar eksi değerli kalanlar, katyonlar artı değerli kalan elementler olacaktır. Pardon, elementler değil, iyonlar olacaktır. Ve iyonik bileşikler de bunlarla beraber oluşmakta. Bu ifademiz de doğrudur. O2, F2, Cl2, Br2, I2, N2 moleküllerinde apolar kovalent bağ vardır deniliyor. Az önce de bundan bahsetmiştik. Bu gibi ifadelerimizde aynı cins ametal atomları içeren bileşiklerimizde apolar kovalent bağının olduğunu söylemiştik. Doğrudur o yüzden. Kovalent bileşiklerin hal değiştirmesine kovalent bağ aynen kalır deniliyor. Doğrudur. Kovalent bağ güçlü bir etkileşim olduğundan dolayı fiziksel bir değişim olan hal değişiminde ortadan kaybolmaz, aynı şekilde kalır. CaCO3 hem iyonik bağ hem de kovalent bağ içerir deniliyor. Baktığımızda kalsiyumla buradaki CaCO3 arkadaşlar kendi aralarında ne oluşturacak? İyonik bağlı bir bileşik oluşturacaklar ve bunun ayriyetinde buradaki karbon oksijen atomları da kendi aralarında kovalent bağlı bir ifade oluşturacaklar. Bu yüzden de hem iyonik bağlı hem de kovalent bağlı ifadelerimizin olduğunu söyleyebiliriz. Doğrudur. Metalik bağ zayıf etkileşimlerdendir deniliyor. Yanlış. Metalik bağ metaller arasında oluşur adı üstünde ve zayıf bir etkileşim değil, güçlü bir etkileşimdir. O yüzden yanlış bir ifademiz. Boşluk doldurma bölümümüze devam ediyoruz. Bize bazı kelimeler veriyor. Bu kelimelerle uygun boşlukları dolduracağız. Bakalım. Sodyum ve potasyum elementleri nokta nokta birbirine benzer deniliyor. Gelin birlikte bunları bir katmanına göre dizelim. Sodyumun 11 tane elektronu var. 2, 8, 3 şeklinde dizebiliriz. Potasyumun da 19 tane. 2, 8, 8 kaç etti? 18 etti. Bir de buraya koymuş olduk arkadaşlar. Pardon, burası 11'di. Burası olmadı. Buraya da değerlik elektron olarak 1 kalmış oldu. Baktığımızda ikisi de aynı grubun elementleridir. Aynı grubun elementleri ise o zaman kimyasal özellikleri de birbirine benzer olacak. Çünkü elementler eğer aynı gruptalarsa kimyasal özellikleri de birbirlerine benzer olacaktır. Bu kadar basit. İkisi de 1A grubunda. Bu yüzden kimyasal özellikleri birbirlerine benzerdir. Atom numaraları aynı, kütle numaraları farklı. Element atomları birbirinin nokta nokta olan atomlarıdır. Ne olan atomlarıdır? İzotop olan atomlarıdır. İzotopu olan atomlarıdır. Çünkü atom numaraları aynı. Yani proton sayısı aynı, kütle numaraları farklı. Yani nötron farklı. Proton aynı, nötron sayısı ise farklı olan ifadeler izotop olarak değerlendirilmektedir. 8. 2, 8, 1 katman elektron dağılımındaki bir element ile 2, 8, 7 katman elektron dağılımındaki element aynı nokta nokta elementleridir. Ne aynı ne elementleri olabilir? Baktığımızda bu ilk verilen element 1, 2, 3. 3. periyotta ve 1A grubunda. Diğerine baktığımızda bu da 3. periyotta 7A grubunda. Neleri aynı? Periyotları aynı. O zaman aynı periyot elementleridir diyebiliriz.
Diğeri asit oldukları bilinen HCl ve H2SO4 bileşiklerin yaygın adları sırasıyla nokta nokta ve nokta noktadır. HCl'nin yaygın adı sizlerin de bildiği gibi tuz ruhudur ve tuz ruhu oldukça tehlikelidir arkadaşlar. Anneleriniz, babalarınız kullanırken dikkat etmenizi söyleyin onlara. Sonra H2SO4'ün yaygın adı da zaç yağı olacaktır. Bunu da bilmekte fayda var. Zaç yağı şeklinde söylemiş olalım. Ona bakalım. Farklı element atomlarının belli oranlarda nokta nokta olarak bir araya gelerek oluşturdukları saf maddeye nokta nokta denilir. Ne olarak? Kimyasal olarak oluşturmuş oldukları saf maddeye biz bileşik demekteyiz. Bu kadar basit. Bileşik. Farklı element atomları belli oranda birleşiyor kimyasal olarak ve biz bunlara bileşik diyoruz ve bileşiklerde aynı zamanda saf maddeler, saf maddeler zaten ikiye ayrılıyor. Elementler ve bileşikler olmak üzere. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından test sorularımızla devam edebiliriz. Aşağıda verilen element isimlerine karşılık gelen sembollerden hangisi yanlıştır? Potasyum K doğru, kükürt S doğru, fosfor F yanlış. F florun sembolü olacaktır. Fosforun sembolü ise P'dir. Burada bir yanlışlık var. Azot N doğru, bor B doğrudur arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan şıkkı. Dikkat edin, fosforla florun arasındaki farka dikkat edin, aman diyeyim. Sudkostik yaygın adıyla bilinen bileşiğin kimyasal formülü aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Sudkostiğin normal adı arkadaşlar sodyum hidroksittir ve sodyum hidroksit de sodyum, oksijen ve hidrojenden oluşan E şıkkında verilen bileşiğimizin ta kendisidir. Sodyum hidroksit yaygın adı da sudkostik olarak bilinmekte. Cevabımız Edirne şıkkı. Bu belli başlı bileşiklerin yaygın adlarını, normal sistematik adlarını da bilmenizde kesinlikle fayda var. 13. sorumuza devam edelim. Klor atomunun 17 protonu ve 18 nötronu vardır. Buna göre hangileri bulunabilir? İlk öncülümüzde klor atomunun kütle numarası deniliyor. Kütle numarası ne demektir? Nötron artı proton sayısı demektir. Biz proton sayısını biliyoruz, nötron sayısını biliyoruz. O zaman kütle numarasını da bulabiliriz. Hatta bulduğumuzda 17 artı 18'den 35 kütle numarası olduğunu söyleyebilmekteyiz. Yani ilk öncülümüzü söyleyebiliyoruz. Klor atomunun çekirdek yükü. Çekirdek yükü proton sayısı ve atom numarasına eşit olacaktır. O yüzden de direkt buradaki 17'yi alıp buraya yapıştırıyoruz. Bunu da bulmuş olduk. Artı 7 yüklü iyonun elektron sayısı. Artı 7 yüklü ne demektir? Yani 7 tane elektronu 60 ki proton sayısı elektron sayısından fazla gelmiş ve bu sayede de artı 7 olarak yüklenmiş. Yani artı 7 yüklü iyonun elektron sayısı da 10 elektron olacaktır. Bunu da bulabiliriz. Cevabımız 1, 2 ve 3 Edirne şıkkıdır.
14. Buna göre yargılarından hangisi ya da hangileri doğrudur? X ve Y hakkında bilgi veriliyor. X için 4. periyot 2. grup deniliyor. Y için de 3. periyot 15. grup elementleri olarak verilmekte. Şimdi baktığımızda 15. grup demek bir aklınız karışabilir. Siz 8'e kadar öğrendiniz. Nedir bu 15. grup demiş olabilirsiniz. Telaşlanmayın, şudur. Gruplar şu şekilde 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. şeklinde devam etmekte. Toplamda 18 tane grup var arkadaşlar. Ve bunlardan 10 tanesi bu aralıkta. Ve bu aralıkta geçiş metalleri olarak bilinmekte. Bunları 11. sınıfta ilerleyen sınıflarınızda göreceksiniz. Buradaki grup numarası 10 tane grup olacaktır. 10 tane gruptur. Yani bize 15. grup dediğinde biz 15'ten 10'u çıkardığımızda ne kalıyor? 5 kalıyor. Yani biz buna 5A grubu diyebiliriz. Buna da 2A grubu diyeceğiz zaten. Yani burada 15. grup demesine takılmayın. 5. grupta dese, 15. grup dese de pardon 15. grup 5. grup diyemez. Direkt 5A dese gene aynı olacaktı. 15. grup dese de aynı olacaktı. İkinci grup zaten 2A'yı temsil ediyor. Buna göre hangileri doğru? X'e metal demiş. X 2A grubunda olduğu için metaldir, doğru. Y'ye ametal demiş. 5A grubunda olduğu için Y de ametaldir. Doğrudur. İlk öncül doğru. Enerji düzey sayıları farklıdır deniliyor. Enerji düzey sayıları periyotları ifade etmekte. Biri 4, biri 3 olduğu için farklıdır. Doğru. Atom numaraları arasındaki fark 5'tir deniliyor. Gelin birlikte katman dizilimini yapalım. X'e yapacak olursak 2, 8, 8, 2 şeklinde yapacağız. 10, 18, 20 olmuş olmakta. Y'ye bakacak olursak 3. periyot 5A olarak baktığımızda 2, 8, 5 değerlik elektron sayısı 5'tir. 15 oluyor arkadaşlar. 15 proton ve 20 protonları var. Aradaki fark 5. Evet, doğru. Cevabımız böylelikle 1, 2 ve 3 Edirne şıkkı. 15. sorumuz. Periyodik sistemde verilen X, Y, Z, L, M, N element atomları için metal, ametal, yarı metal ve asal gaz sınıflandırmalarından hangisi doğrudur deniliyor. Şimdi bakacak olursak ilk olarak X'e baktığımızda X hangi gruptadır? 1A grubundadır ve 1A grubu genellikle metaldir ama genellikle diyoruz çünkü buradaki X direkt bir istisnadır arkadaşlar. X nedir buradaki? Her hidrojen olacaktır ve hidrojen olmasından kaynaklı direkt 1A'da olduğundan dolayı metal değildir, ametaldir hidrojen olmasından dolayı. O yüzden biz X'i ametal olarak kabul edeceğiz. X'imiz ametal. Bunu bir kafamıza kazıyalım. Sonra Y'ye baktığımızda Y'miz 2A grubundadır ve 2A grubunda olduğu için direkt nedir? Metaldir. Metale Y'yi söylemiş olacağız. Y olmayanları eleyeceğiz. Hepsinde var. Tamam, devam edelim. Z'ye baktığımızda Z de 3A grubunda ve 3A grubunda ve ikinci periyotta. İkinci periyot ve 3A grubunda olan elementimiz bor elementidir ve bor elementinde bir istisna var. Bor elementi arkadaşlar yarı metal özellik göstermektedir. Bu yüzden de direkt Z'yi yarı metal olarak isimlendireceğiz ve böylelikle A şıkkı gitti, B gitti, D şıkkı da gitti. İki şıkka döndük. Sonra L'ye baktığımızda L de 5A grubu elementi ve 5A grubundaki ve aynı zamanda ikinci periyot 5A grubunda olan elementimiz de azot elementidir. Ve azot elementi de nedir? Direkt ametaldir arkadaşlar. Bu yüzden L'nin de ametal olması gerekiyor. Burada L için şuraya baktığımızda yarı metal denildiği için C şıkkı da gitti. Cevabımız ortaya çıktı ama devam edelim. N'ye baktığımızda N 8A grubundadır. Direkt soy gaz dememiz gerekiyor. Diğer adı da asal gazdır. N soy gaz. M'ye baktığımızda M de ametal 7A grubundadır. Halojendir ve ametaldir. Cevabımız Edirne şıkkı. Gördüğünüz gibi burada dikkat etmeniz gereken ifade arkadaşlar nedir? Borun yarı metal olduğunu bilmek olacaktır. Geri kalanı zaten kolay. 16. Gaz halindeki nötr bir atomdan 1 mol elektron koparmak için gereken enerji iyonlaşma enerjisidir. Buna göre iyonlaşma enerjisi için hangileri veya hangisi doğrudur? İlk öncülde bir grupta enerji düzeyi sayısı arttıkça azalır deniliyor. Bir grupta enerji düzeyi sayısı arttıkça azalır. Yani periyot arttıkça azalır demekte. Baktığımızda periyot arttıkça yarıçap artmakta. Yarıçap artıyorsa iyonlaşma enerjisi ikisi zıt olduğundan dolayı azalacaktır. Evet doğru. Grupta enerji düzeyi periyot sayısı arttıkça iyonlaşma enerjisi azalacaktır. Doğru. 2. Bir periyotta asal gaz element atomuna doğru gidildikçe kesinlikle artar deniliyor. Şimdi periyotta asal gaz element atomuna doğru gidildikçe, yani ne demektir? Soldan sağa doğru gidildikçe artar deniliyor. Evet doğru. Soldan sağa doğru gidildikçe yarıçapımız azalacaktır. Yarıçap azalıyorsa o zaman iyonlaşma enerjisi de artacaktır. Ters çalışmaktaydı. 2 de doğrudur. 3'e baktığımızda aynı periyottaki 2A grubu elementin iyonlaşma enerjisi 3A grubu elementinkinden büyüktür deniliyor. 2A grubu ve 3A grubu kıyaslaması yapılıyor ve biz ne demiştik? Soldan sağa doğru gidildikçe grup içerisinde iyonlaşma enerjisi artmaktaydı. Artıyorsa o zaman 2A grubu elementinin iyonlaşma enerjisi 3A'dan küçük olacaktır. Bu ifademiz yanlıştır. 3 yanlış, 3 olanları eleyebiliriz. Cevabımız 1 ve 2 Ceyhan şıkkı böylelikle. 17. sorumuz. Aşağıda verilen maddelerden hangisi günümüzde kullanılan ancak simyacıların keşfetmediği bir maddedir? Seramik simyacılar tarafından, cam simyacılar tarafından, boya onlar tarafından, tuz ruhu onlar tarafındayken naylon arkadaşlar onlar tarafında yoktu. Günümüzde üretilmekte. Bu yüzden de cevabımız D şıkkı naylon. Zaten naylon teknoloji gerektiren bir madde. Bu yüzden cevabımız direkt Denizli şıkkı naylondur. Zaten naylon bildiğiniz gibi petrolden yapılıyor ve petrol o zamanlarda kullanılmamakta.
18. Aşağıda verilen maddelerden hangisi sembol ile gösterilen bir saf maddedir? Sembolle gösterilen saf maddelere biz ne diyoruz? Element diyoruz. Yani elementler sembolle gösterilirken bileşikler formülle gösterilmekte. Bunu da bilmekte fayda var. Biz ne aramaktayız o zaman? Element. Kezzap bileşiktir. Tuz ruhu bileşiktir. Kostik bileşiktir. Amonyak bileşiktir. Kalay nedir? Bir elementtir. SN şeklinde sembolle gösterilecektir. Diğerleri ise formülle gösterilmekte. İkisini de bilmek ve farkını anlamak gerekiyor. Cevabımız Edirne şıkkı. Ve sıra geldi son iki sorumuza. Bakalım. Ametallerin genel özellikleri ile ilgili hangisi veya hangileri doğrudur? İlkinde en az iki atomlu moleküler yapıda bulunurlar. Evet, bulunabilirler. Hani moleküler yapılarını düşünecek olursak en az iki atomlu olduklarını söyleyebiliriz. Atıyorum N2 olarak, F2 olarak vesaire. Bunu söyleyebiliriz. Doğru. Bir metal atomu ile iyonik bileşik oluşturabilirler. Doğru. Zaten iyonik bileşikler bir ametal ve bir metal ve ametallerden oluşmakta. Bu yüzden bu da doğrudur. Elektrik akımını iyi iletirler. Yanlıştır. Elektrik akımını metaller iyi iletir, ametaller iyi iletmez. Bu yüzden bu ifademiz yanlış. Cevabımız 1 ve 2 Bursa şıkkı. 20. ve son sorumuza geldi sıra. Yargılanan hangileri veya hangileri doğrudur deniliyor. Bakalım. Periyodik sistemde bulunan bazı grup elementlerin özel adları vardır. Buna göre hangisi doğru? İlk öncül 13. grup elementlerine toprak grubu denir denilmekte. Şimdi biz bunu A grubu olarak söyleyebilmek için 13'ten kaç çıkarıyorduk? Az önceki sayfamıza göstermiştik. 10 çıkarıyorduk. 10 çıkarınca 3 kaldı. 3A grubu toprak grubu olarak ifade edilmekte denilmekte. Doğrudur. 1A grubu toprak metali olarak ifade edilir arkadaşlar. Pardon, 1A grubu alkali metal olarak ifade edilir. 2A grubu toprak alkali metal olarak ifade edilir. 3A grubu ise toprak metal grubu olarak ifade edilir. İlk öncülümüz doğru. Halojenler 17. grup elementidir. 17. grup elementi 17'den 10 çıkardığımızda 7A grubu demektir. Ve 7A grubu halojen özel ismiyle anılmakta. Doğrudur. Alkali ve toprak alkali metaller aynı grupta bulunan elementlerdir. Yanlış, aynı grupta değil. Alkali metaller 1A grubunda bulunurken toprak alkali metaller 2A grubunda bulunur. Yanlıştır. Cevabımız 1 ve 2 Ceyhan şıkkı. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videolara göz atabilirsiniz. Son olarak bu yazılı sorulara ve daha fazlasına yazılıdayım.net adresimizden ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Umarım hak ettiğiniz notu alırsınız ve bu videonun da size yararlı olup olmadığını da ve kaç aldığınızı da yorumlarda belirtmeyi unutmayın.